Anladım ki aşkın bir anlamı yok mesele. Sadece gurur. Ayrılık bizi vursa da tek çıkar yoldur. Bu nasıl bir savaştı anlayamadım, kalıcı bizdeki hasar. İstesem de kapanmıyor açılan yaralar. Of, bu nasıl dünya? Belki de her şey yalan. Doğru yer yanlış zaman. İkimize birden yükleniyorlar ama sen ağlama. Durma git, buna da alışırım. Olmasam da seni yaşatırım. İkimize birden yükleniyorlar ama sen ağlama.
Durma git, buna da alışırım. Olmasam
Hayrettin Kaos Show'un bu haftaki bölümünün sonuna denk geldik.
İkimize birden yükleniyorlar ama sen ağlama.
Sigara içiliyor mu burada ya?
Hayrettin abi, dediğim gibi e, çok kısa bir selam göndermek istiyorum buradan.
Bu aşk böyle bitemez.
Arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik.
Bırakma, terk etme beni.
Herkes kendine çok iyi baksın.
Atma beni
Adam yine selam gönderemedi.
Haftaya bambaşka bir ortamla.
ölümlere, atma beni
Sen ne istiyordun?
Selam gönderecekmiş adam.
zulümlere. Götür beni gittiğim yere.
Ne istiyorsun? Selam mı?
Evet.
Selamını alalım abi hemen.
Tamam.
Atma beni
O söylüyor, sen devam et.
Tamam.
ölümlere, atma beni zulümlere.
Buradan buradan ee, Tokatlı hemşehrilerime ve El
Götür beni gittiğin yere.